Buradan Sayın CHP Genel Başkanı'na şunu söylemek isterim. Dürüst siyaset verilen sözlerin arkasında durmayı gerektirir. Emeklilere faydanız dokunsun istiyorsanız talimat verin. Belediyeleriniz Sosyal Güvenlik Kurumu'na olan birikmiş borçlarını ödesinler. Meydanlarda oy verene bedava traktör vereceğiz demek kolaydır. Zor olan sözünün eri olmaktır, ahdine sadık kalmaktır. Şu anda belediyelerin borçlarıyla ilgili Hazine ve Maliye Bakanlığımız kaynağında bu borçların tahsiline başlayacaktır. Öyle 25 kuruşa simit yok. Milletin varlığını değişik yerlerde harcamaya müsaade yok.